iki bin yirmi dört yılının TÜYAD'ın ilk yönetim kurulu toplantısı ve genel kurulu oldu.
TÜYAD'ın toplantısı gerçekten sektörde olan tüm oyuncular için çok faydalı bir toplantı oldu.
Bugün TÜYAD'ın yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdik.
Toplantı benim açımdan son derece verimli geçti. Türkiye'nin amiral gemisi olabilecek, uzay alanında çalışmalar yapabilecek bütün üyeler bir araya getirmiş durumda.
Bizler bu yıl biraz daha fazla heyecanlıyız çünkü TÜRKSAT A Ş kuruldu.
Beni en çok etkileyen TÜYAD'ın kurumsal yapısı oldu. Sektör temsilcilerinin bir arada olduğu ve böyle bir çatı derneğin kurumsal yapısı hakikaten çok kıymetli.
iki bin yirmi dört yılının tüm servis esnaf sanatkarımıza hayırlı olmasını diliyorum.